Evet arkadaşlar, herkese günaydın, herkese selamlar diliyorum. Yepyeni bir geziyle, yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün Adana'mızın Aladağ ilçesindeyiz. Buraya biz de ilk defa geliyoruz. İnşallah güzel bir video olacak. Güzel yerleri tanıtacağız size. Aklımızda birkaç tane yer var. Hemen onlardan bahsedeyim size. Gezeceğimiz yerler Köprübaşı Kafe, şu anda bulunduğumuz yer. Daha sonra Başkanın Çardağı'na gideceğiz. Ve son olarak da Yedigöze Şelalesi Milli Park'a gideceğiz. Tüm bunları, tüm bu yerleri sizlere göstereceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Biz şimdi Köprübaşı Kafe'deyiz. Kahvaltıya geçiyoruz. Evet oğlum, kahvaltı nasıldı?
Güzel. Kaşarlı çok beğendim ama sucuğu biraz acıydı, baharatlıydı.
Burası Adana, olacak o kadar.
Ben beğendim.
Beğendin değil mi? Oğlum da bu arada bizle pek takılmıyor. Bizde geldi ender gezilerden biri. Evet kızım, nasıldı kahvaltı?
Ben de beğendim. Gayet güzeldi köy kahvaltısı. Çok güzeldi.
Hoşuna gitti yani. Evet, yine yol arkadaşlarımız Öncel Bey ve ailesi Gülşah Hanım'la yine yollardayız. Görüşlerinizi alalım Gülşah Hanım.
Çok güzel kahvaltı. Yani herkese tavsiye ederiz.
Beğendiniz.
Çok beğendim.
Hüseyin de ilk defa aramıza katılıyor.
Evet, Hanifi gibi o da aramızda Ender katılıyor. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, Köprübaşı Kafe'de kahvaltımızı yaptık. Hemen yine birkaç kısa bilgi vereyim. Burada kahvaltı kişi başı ücret 200 lira. Biz iki kişilik söyledik. 4 kişiydik biz. 2 çocuk, 2 yetişkin. 2 kişilik kahvaltı bile bize fazla geldi, bitiremedik. Siz olun geldiğinizde biraz daha az söylerseniz emin olun doyacaksınız. Ve kahvaltısı oldukça güzeldi. Köy ürünleriydi. Ekmekler de çok güzeldi. Yumurta çok güzeldi. Biz ekstradan da sucuk söyledik. Sucuğun fiyatı da 80 liraydı. Ve biz kahvaltımızı yaptık. Karnımızı doyurduk. Bundan sonraki durağımız Başkanın Çardağı olacak. O zaman ne diyoruz? Orada görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, Başkanın Çardağı'na çıkarken bu zammadan dolayı yolda kaldık.
Aynen kardeşim, hala çekiyorsun ya.
Bu şekilde.
Baba hala çekiyorsun. Bir çocuk bak, ben babama dedim çıkmayalım dedim.
Evet, çıkmıyorum dedi ama.
Al. Al bir kere çocukların sözünüzü dinleseniz ölür müsünüz ya?
Evet, bu şekilde yolda kaldık.
Çekiç falan bir şey olsa.
Abi ben bak ne yaptım.
Bu zamandan dolayı.
Emine bir küçük taş al.
Bak bak.
Bırak küçük taş al. Emine. Emine benim.
Lan ne oluyor sana? Deli mi? Bir şey mi oldu?
Evet. Adanalı bir abimiz bize şimdi yardım edecek.
Sandığımız gibi değilmiş.
Duygularınız nasıl?
Ağlanacak halimize gülüyoruz.
Bir şey daha tamam. Sen kahve bak burası var ya. Ne yaptın?
Evet arkadaşlar, başkanın çardağına gidiyorduk. Az önce gördüğünüz gibi yolda kaldık. Yollar buzlanmış. Kaldığımız noktadan yaklaşık 5 kilometre varmış daha başkanın çardağına. Çocuklarla yürümeyi göze alamadık. Bu sefer olmadı başkanın çardağı. Bir dahaki sefere tekrar geleceğiz. Şimdi ise yol üzerinde kar gördük ve çocuklar istedi. Burada bir mola verdik. Molamızın ardından Yedigöze Milli Parkı'na gideceğiz. Orada görüşmek üzere. Çocukların keyfine diyecek yok.
Sadece çocuk.
Tabi büyüklerin de. Uzaylı gören köylü gibi bizimkiler. Azıcık kar gördüler. Eğleniyorlar.
Arkadaki oy. Ben niye babama? Bekir amca bakayım.
Evet, aramıza ilk defa katılan Hanifi ve Hüseyin.
Ben de varım.
Evet ve tabi Ayaz da var. Pardon, Yağız. İsmini yanlış söyledim, Yağız. Yedigöze Milli Parkı'na giderken yol üzerinde Aladağ Şehitler Anıtı ve dev salıncağı gördük ve burada bir mola verdik. Yalnız salıncak pek güvenli değil.
Yok bir şey yok. Burada ne yapacak?
Pek koruması da yok.
Beyler. Baba öleceğim.
Aşağısı da olduğu gibi uçurum.
Heyecan aramak isteyenler gelebilir.
Bu heyecanı istemiyoruz ama. Ama manzara muhteşem. Şehitler Anıtı da 2019 yılında Aladağ Belediyesi tarafından Aladağlı Şehitler Anısı'na yaptırılmış ve anıtta da şehitlerimizin
Ne bileceksin lan?
isimleri yazmakta.
Kopuyor şeyleri baksana.
Allah hepsine rahmet eylesin. Mekanları cennet olur inşallah.
Onunla birlikte gidiyor.
Evet arkadaşlar, Yedigöze Milli Parkı'na geldik. İlk defa geliyoruz buraya. Oldukça güzel. Biz kış ayında geldik. Giriş normalde ücretli. Hafta içi gelirseniz araç başı 50 lira, hafta sonu gelirseniz araç başı 100 lira. Ama biz kışın geldiğimiz için girişte kimse yok. O yüzden herhangi bir ücret ödemedik. Şimdi size etrafı göstereceğiz. Daha sonra ise burada bir mangal yapacağız. Çocuklar oldukça acıktı. O zaman birazdan görüşmek üzere.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you
Daha buraya gelip de mangal yapmadan olmaz. Biz de ızgarada köfte yapıyoruz. Evet gençler, karnınız doydu mu?
Evet. Hayır. Hayır.
Buradaki gezimiz bitti. Hemen bura hakkında birkaç kısa bilgi daha vereyim. Burada yeterli sayıda kamelya ve her kamelyanın başında mangal var ve yeterli sayıda çeşme bulunmakta. Ayrıca Aladağ Belediyesi tarafından yapılan restoran da mevcut. Galiba yakın zamanda hizmete girecek. Burası oldukça güzel bir yer. Aladağ'a gelmişken mutlaka ama mutlaka buraya uğrayın deriz. Artık videomuzu sonlandırıyoruz. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız, beğeni ve yorum yaparsanız oldukça da güzel olur. O zaman ne diyoruz? Yeni yerlerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.